Arkadaşlar selamlar. Spontan Motor'a hoş geldiniz. Nasıl keyifler? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugünkü videomuzun konusu kuryelere yönelik şiddet. Maalesef ülkemizde kuryelere yönelik bir anladığım kadarıyla bir birikmişlik var, bir öfke var. Bunun sebebini tam olarak anlayamamakla birlikte atıyorum Fatih Altaylı gibi bir gazetecinin bile çıkıp işte kurye terörü diye bir şey var demesi beni bu videoyu çekmeye itti açıkçası. Şimdi çok da uzatmayacağım. Şöyle söylemek istiyorum. Günde 14 saat motor sürdünüz mü hiç hayatınızda? Dışarıda kar yağıyor. Önünüzde damacana var, arkada tonla yük var, paket var. Saatte atmanız gereken bir paket sayısı var. Diyelim ki saatte 3 ya da 4 paket atmak istiyorsanız bu süreçte hızlı gitmeniz gerekiyor. Şimdi size desem ki al şu paketi buradan 6-7 kilometre ileriye götür. Bunu yaparken motor kullan ama o üstündeki takım elbiseyi çıkarma. Tamam mı? Hani sana Siemens Toyota sponsor olmasın. Sen al üstüne kar yağarken bu motorla paketi bütün kurallara uyarak 6 kilometre öteye götür. Tahtan çıkar motorun üstünde. Anlatabiliyor muyum? Yani bu öyle dışarıdan göründüğü gibi basit bir şey değil. Üstünde 20 kilo kıyafet var. Ondan sonra çarpık kentleşme var. Aradığın adresi bulamıyorsun mesela. Müşteriyi arıyorsun. Müşterinin çocukları varmış, uyuyormuş. Telefona bakmıyor. Operasyona yazıyorsun. Operasyon diyor ki 5 dakika bekle, belki müşteri seni geri arar. Kar yağıyor. Ve senin o paketi yetiştirmen lazım. Süren var. Sen sırtında damacanayla kapı kapı gezip adres arıyorsun. Ter içinde kalıyorsun. Çok saçma sapan yerler var. Şimdi bu adam nasıl stresli olmasın? Bu adam bu bir değil iki değil. Merdiven çıkıyor, iniyor. Ondan sonra gittiği yerlerde bekletmeler oluyor, paketi çalınıyor bir şey. Yolda lastiği patlıyor. Hiç motosiklet ittiniz mi hayatınızda? Lastiğiniz patladığı zaman.
Ondan sonra. Hiç gizli buzlanmada tekeriniz kayıp böyle yüreğiniz ağzınıza geldi mi? Hiç böyle dik yokuşlarda, karlı yokuşlarda ulan ben burayı çıkarmayayım, inebilir miyim deyip motordan inip karda kışta yokuş tırmandınız mı elinizde 100 kilo poşetlerle? Yapmadınız. Çünkü hayat size iyi davranmış ve oturduğunuz yerden ahkam kesebiliyorsunuz. Bazı firmalar 18 dakika süre veriyor. Sipariş 6 kilometre, 7 kilometreye gidecek. Bu adam nereden gidecek? Aralardan geçecek. Onu yapacak, bunu yapacak. Bir şekilde o paketi oraya ulaştırmaya çalışıyor adam. 5 dakika geç gelse bir araba fırça atarsınız. Yazarsınız o şeyden. Yok nerede kaldın kardeşim? Bugün gelecek misin kardeşim? Yok bilmem ne. Diz boyu su akıyor yerde. Sel var. Adam arıyor. İşte bıktım artık sizden. Yok şikayet edeceğim. Hep geç getiriyorsunuz falan filan. Ne yapacak adam? Ne yapacak? Bu toplumda anlayışsızlık var. Ciddi şekilde. Baksana adam ne diyor? İşte tersten geldi de diyor üstüme. Ne yapıyorsun dedim, küfür etti. Ulan o adam o kadar stresli ki eve gitse kendi kız çocuğunun sesine dayanamaz. Bu ne kadar acı bir şey. Biliyor musun? Zannetmiyorum. Yani bu kadar hiç hayatında hamallık, amelelik yaptın mı? Zannetmiyorum. Ama ağzın var, konuşuyorsun işte. Bir yerlere de gelmişsiniz bir şekilde. Saygınsınız falan filan. Tamam. Çok kaliteli gazeteci olabilirsiniz. Tamam. Çok bilgili, donanımlı bir insan olabilirsiniz. Çok böyle iyi yerlerden bağlantılarınız olabilir. Okey, eyvallah. Ama şimdi hatalı konuşuyorsunuz. Bu bize küfürden beter. <laughs> Terörist ne demek yani? Şimdi o zaman şimdi o adama hak veriyorsunuz ya. O zaman 100 tane motorcu sizi gördüğü yerde üstünüzden geçsin. O zaman biz de mi haklı olacağız? Bu ülkede herkes adaletini kendi başına aramaya çalışırsa ortalık karışır abi. Yasalar var, düzenler var. Doğru mu? Bu ayna kırma meselesi kesinlikle doğru bir mesele değil. Bu bir hata. Kimsenin aynasını kırmayın. Ben buradan kuryelere de sesleniyorum. Bu yaşanan ilk olay değil. Yani millet sürüyor arabayı kuryenin üstüne. Dağıtıyor. Adam anlamaz. Kafanıza göre iş yapmayınız. Ondan sonra böyle milletin ağzına laf verirsiniz. Adam senin ekmek için yaptığın mücadeleyi bilmez. Adam senin ne kadar stresli olduğunu bilmez. O 50 metre tersten gitmezsen 3,5 kilometre dolaşacağını bilmez. Bilse de der ki dolaş kardeşim, senin işin bu değil mi der yani.
Asgari ücretin 22 bin lira olduğu bir ülkede. Doğru mu? Ne yapacak bu adam? Yavaş gitse paket atamayacak. 14 saatte 60 paket atmakla 14 saatte 30 paket atmak arasında o kadar büyük fark var ki anlatamam size yani. Şimdi bunu adam anlamaz. Bir tane pipet koyulmadı diye kahveyi kafasına fırlatıyorlar insanlar, kuryelerin. Yok vay efendim sipariş poşeti birazcık delinmiş diye al bunu deyip adamı kucağına geri atan şerefsizler var bu ülkede. Şimdi bu kurye nasıl stresli olmasın? Ağzı olan konuşuyor. Öyle bir problemimiz var. Deneyin bir gün, çıkın, giyinin kıyafetlerle bir kuryelik yapın bakayım, yapabiliyor musunuz? Damacana suyunu kapına kim getirecek? He? 20 tane su söylüyorsun. Sabahleyin karına kim rimel yetiştirecek makyaj yapsın diye? Sizle 20 saniye bile biz muhabbet etmiyoruz. Merhaba, al, ver kartını, al bu, şu bu. Bu kadar. Ne bitmedi derdiniz bizle bu kadar. Yok trafikte aradan geçiyormuş, yok ters yönden gidiyormuş, yok bilmem ne yapıyormuş. Kardeşim biri mi öldü? Yok. Zaten adam çaresiz, yoksa girmez. Sen yap asgari ücreti 60 bin lira. Tamam mı? Kuryelerin %90'ı istifa etmezse gel yüzüme tükür. Bunun sorumlusu biz değiliz. 20-30 bin lira kira veriyor adam. Karısı hamile, bir şey çalışamıyor. Borcu var bir ton, evlenmiş falan filan. Evlenmesin o zaman demekle olmuyor. Hayat bir şekilde devam ediyor. Adam canını ortaya koymuş, risk alıyor. Kimse suç işlemeye o kadar meraklı değil. Onu söyleyeyim. Adam 100 lira için 6 kilometre yol gidiyor. 7 kilometre yol gidiyor. Hiç hayatınızda siz yaşadınız mı böyle bir şey? Yaptın mı? Hiç mesela gidip bir yerde hamallık yaptın mı? Hiç <laughs> inşaatta amelelik falan yaptınız mı? Hiç kuryelik yaptınız mı? Yok. Ne kadar yorucu, ne kadar stresli, ne kadar hayattan kopuk olduğumuzun farkında mısınız? Hayır. Sosyal hayat yok. Çok tehlikeli. Çok zor. Hava şartları bir taraftan, salak salak insanlar bir taraftan, araba sürmeyi bilmeyenler bir taraftan. Neymiş? Kurye kırmızıda geçiyormuş. Biri mi öldü yani? Tamam, bunu onaylamıyorum ama bunlar olur.
Bunlar olmasını istiyorsanız siparişinizin eve 1 saatte 2 saatte gelmesine okey demeniz lazım. Diyebilir misiniz? Tamam kardeşim, ben sipariş vereceğim. 3,5 saat sonra gelsin benim yemeğim. Problem yok. Soğuk gelsin, ben pizzayı tahta gibi de yerim. Problem değil. Bunları diyebiliyor musunuz? O zaman kurye aradan geçmiş de vay yok bilmem ne yapmış da bunlara takılmayacaksınız abi. Çünkü henüz uçan motorlar icat edilmedi. Biz uçarak gidemiyoruz. Yani bir yerden geçmemiz lazım. Aslında söyleyecek çok şey var. Çok da küfür edesim var ama ben en azından terbiyemi bozmayayım. Arkadaşlar, bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Ben tepkimi bu şekilde ortaya koydum. Sizden de yani yorumlarda destek bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.